Herkesin bir, bir hikayesi var ama Mustafa Bey'in hikayesini bugün sizler için geldik.
Evet. Evet.
Onun atölyesindeyik. Hep beraber dinleyeceğiz.
Gideyim panayırlara da satarsam e, birkaç kuruş katkım olur dedim.
Hobiyle başladı ve sonra satmaya da başladı.
Hobiyle başladım. Hobiyle başladım. İşi büyüttüm. Taşların üstüne korum. Taşta çizerim yeni.
Önce taşın üzerinde şeklini çizersiniz.
Ha. Taşın şeklini çizerim. Ondan sonra bışkına keserim. Ne mesela bu buna biz ıslatıp bu buğdayı vurduk burada ve çevirirdik bunu da bulgur çıkardı buradan.
Herkesin bir hikayesi var programı izleyenleri. Bugün Mustafa Zaman'la beraberik. Mustafa Bey hem taş ustası hem emekli boyacı.
Evet.
Uzun zamanda mücahitlik yaptı.
Evet.
Dolu dolu bir yaşam hikayesi ve hayat hikayesi var.
Evet. Evet. Evet.
Herkesin bir, bir hikayesi var ama Mustafa Bey'in hikayesini bugün sizler için geldik.
Evet. Evet.
Onun atölyesindeyik. Hep beraber dinleyeceğiz. Mustafa Bey, sizi tanıyarak başlayabilir miyiz lütfen?
Ben bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu, Baf kasaba doğumlu. Ekim yirmi ikide doğdum Baf'ta. Ondan Limasol'a geldik. Limasol yok, Limasol'a gittik.
Okumak için gittin Limasol'a yoksa iş için?
Ailem oraya geldi. Ondan kaçtık. yetmiş dörtten Harbal'dan sonra kaçtık geldik şeye, Zümrütköy'e.
İlk mücahitliği sorayım. Kaç yaşındaydınız mücahit olduğunuzda?
Mücahitliği yaptığımda altmış, otuz, on sekiz yaşında.
on sekiz yaşında.
on sekiz yaşında. Çünkü altmış üçte gittim aslında, benim kadar meraklıydım mücahitliğe. altmış üçte şeyde Almanlar, ben on yedi yaşındayım, Almanlar beni bir sene sonra dedim. Yani bir sene sonra gittik.
altmış dörtten itibaren mücahitlik yaptınız.
altmış dörtten itibaren mücahitlik yaptım.
O yıllara baktığınızda en unutamadığınız, torunlarına anlattığın hikaye hangisidir? Hangi anıyı hiç unutmazsınız? Elbet mücahitlik unutulacak bir dönem ve zaman değil. Hepsini hatırlarsınız. Hepsi önemli ama en unutamadığınız, sizi en çok etkileyen hangisidir?
Allah geceleri çok zorumuza gelirdi mücahitlik. Geceleri öyle bir büyük alandaydık, saha, sahadaydık. Ve çok korkunçtu. Çünkü etrafımıza baktık belki de yüz bin yavur, biz de sekiz bin tane Türk. Çoluk çocuk, yaşlı ihtiyar. Kolay değil. Hiçbir taraftan yardımımız gelmezdi bizim.
Can korkusu zor bir şey.
Can korkusu zordu. Fakat gene de başardık, bugünlere geldik.
Meslek hayatınıza nasıl başladınız boyacılığa? Nasıl karar verdiniz?
Meslek hayatıma ilkten bir sene belespitçilik yanına gittim. Ailem oraya yolladı beni. Ondan sonra çok sürmedi. Ondan kaçtım. Boyacılığa merak ettim. Boyaya merak ettim. Boyanın karıştırmasına merak ettim. on iki yaşında başladım boyacılığa. kırk beş sene boyacılık yaptım.
Yani ilk ekmek paranızı on iki yaşında kazandınız.
on iki yaşında başladım kazanmaya. Yani anamdan babamdan bir şey görmedim hiç. Hep kendi el, kendi iki, elim, iki elimle.
Boyacılıktan emekli oldunuz ve sonra bu taş ustalığına merak saldınız.
Boyacılıktan, boyacılıktan emekli olduktan sonra e, balığa merak ettim. Gittim deniz kenarına, bakarım bir taş buldum atılı vaziyette. Koydum yana oyuldu. Zaten altı yaşından beri merakım vardı. Yani bu merak ettiydim bu taş oymasına. Koydum gene oyuldu. Yaptım değirmencik, meğirmencik, ufacık. Verdim komşulara öyle beleş. Ondan sonra dedim gideyim panayırlara da satarsam e, birkaç kuruş katkım olur dedim.
Hobiyle başladı ve sonra satmaya da başladı.
Hobiyle başladım. Hobiyle başladım. İşi büyüttüm. Çeşitlendirdim.
Şimdi kaç yıldır yaparsınız? Önce onu sorayım.
Aşağı yukarı on sene var.
on sene var.
Evet.
Peki sizin çocukluğunuzda, gençliğinizde hiç bu taşın oyulup bir yerde kullanıldığını gördünüz?
Bu taşı hiç görmedim ben. Yalnız biz taş gördük ama şey taş değildi, kornoydu. Kornoyla, kornoyu yorulduk, şeyle ıslatırdık da yapardık şey. İnsancık, arabacık onu bunu. Bu taşı hiç görmedim. Zaten bu taş da Türkiye'den gelir. Bunlar yoktur.
Bizde bulunan bir taş değil yani çok bu.
Yok, bunda yoktur. Kıbrıs'ta yoktur. Türkiye'den gelir, İzmir'in bir ilinden gelir. Bize, bize öyle söylüyorlar. <coughs> Adı da şeydir dediler bize. Biz zaten bilmeyi adını ya. Yutong.
Yutong taşı.
Yutong, evet.
Şimdi ilk taşı alırsınız. Nasıl başlarsınız? Örneğin e, mumluklardan birini. Böyle elimde var bir tane. Böyle göstereyim izleyenlerimize. Nasıldır yapım aşaması?
Şimdi kalkabilirim yerimden.
Önce anlatalım, sonra kalkıp gösterecek nasıl yaparık.
Şimdi bunun balık eş malzemeleri var orada. Şeyleri, onların alırım. Taşların üstüne korum. Taşta çizerim yeni.
Önce taşın üzerinde şeklini çizersiniz.
Ha. Taşın şeklini çizerim. Ondan sonra bışkına keserim. Bışkına şekil veririm. Mesela mumu. Mesela bu mumu. Bu korum taşın üstüne çizerim kalemine. Ondan sonra bışkına keserim. Oyarım içini. Korum mumu içine.
Öyle bir mumluğu yapmanız ne kadar zamanınızı alır?
Vallahi bunu bunu yapmak için en azından bir saatimi alır.
En az bir saat.
Ee, en az bir saati. Ha bunu desen, bunu desen üç saatimi alır.
Buhurdanlık.
Aşağı yukarı üç saatimi bu alır. Bu da alır.
Şimdi gör, gördüğüm
Bu da alır. Bu da alır. Bu da alır. Bu da aynı. Bu daha büyük, daha büyüktür ama bu da üç saatimi alır.
o da daha büyük buhurdanlık.
Bu da daha büyük. Bunun bir de daha büyüğü var. Bir de daha büyüğü bu.
Onu da gösterelim isterseniz.
Ha. Bu da, bu da dört saatimi alır.
Bu da daha büyük.
Beğendiğin şeyleri.
Bu da dört saatimi alır. Bunlar üç saatimi alır. Bunlar da dört saatimi alır. Ben ucuz veririm çok.
Şimdi aslında çeşit çeşit var ve eskiden nenelerimizin evlerinde gördüğümüz, kullandığımız bazı şeyleri örneğin e, burada ben öyle izleyenlerimiz için göstereyim.
Çeşit çeşit. Boy boy. Göster, getir şey.
Taş değirmeni
Şey, örneğin mesela bu buna biz ıslatıp bu buğdayı vurduk buradan ve çevirirdik. Onu da bulgur çıkardı buradan.
anneniz yapardı yoksa neneniz?
Ya nenemiz de yapardı, anamız da yapardı. Sonra anamızdan yatıp gördük, biz de alıştık.
Peki her evde vardı yoksa köyde meydanda bir tane vardı, herkes ortak kullanırdı?
Yok, genelde iki üç evden birinde vardı. Yani köylerde vardı, eksik değildi. Orada vardı. Bir tane bir, bir altı üstü üstüdür. Öyle buldum onu.
Evet.
Ama altı üstü ister onlar. Onlar iş yapardı mesela.
Peki kadınlar mı yapardı o zaman bu taş değirmende öğütme işini yoksa erkekler?
Yok. Fark etmezdi. İki kişi çekerdi ama bunu. Öyle döndürürdü o taşı. Çünkü bir kişi oturur, biz oturdu oturdu karşıda, bir de karşısında karşı karşıya. Öyle özü karşı karşıya biz. Taşı çevirdik. O, e, kolu da güçlüydü öyle bunun gibi öyle. Biri tutardı altından böyle, bir de üstünden de çevirirdik.
Dökerdik öyle buracı şeydi öyle daha açıydı onun öyle. Dökerdik buraçtan da çevirirdik.
Ortasındaki delikten içine buğday dökerdiniz.
Çünkü o kolay onu, onu kolay değil çevresin yeni.
E, ağır bir taş.
Ağır bir taş çevirdik yine de ezerdi geri. O tozunu tozu ezildik sonra un, un da çıkardı. Kepek çıkardı. Bulgur çıkardı. İki üç yere ayırdık onları.
Bunları yaptığınızda Baf'taydınız yoksa Limasol'da?
Bunları
Yok. O eski usul taş değirmeninden un öğüttüğünüzde, çocukluğunuzda
yok, Limasol'da değil, Baf'taydık. Baf'ta yapardık onu.
Baf'taydınız.
Baf'ta. Limasol'da zaten modeline eşliydi artık ortalık.
Peki boyacılık o dönem popüler bir meslekti. Herkes yapardı yoksa zor bir zanaattı. Nasıl karar verirdi gençler onu seçsin?
E, gidin zanaatıdı. Giderdin iki üç sene işlerdin. Ondan sonra öğrenirdin, kalfa olurdun. Güzel mesleğiydi. Ama herkes zor, herkese zor girdi. Ama alıştıktan sonra kolaydır. Te alışasın.
Ta alışasın.
E, tabii.
Özler misiniz o yılları?
Özlerim, özlerim. Boyacıları gene özlerim. Ben bunları boyadırım ben gene. Bunları boyadırım ben kendi elimle. Tahtadır bunlar çünkü. Bunları hep boyadırım ben.
Ahşapları gene kendiniz şimdi boyarsınız.
Ha, evet. Çünkü bu, ben dülger değilim. Ben bunları kendim yaptım hep. Bunları hep kendim yaptım.
Şimdi buradan bakınca görürüm, detayda çekecek, izleyenlerimiz de görecek ama böyle Kıbrıs fırınları yaparsınız.
Öyle fırınlar var. Bak, bak, bak böyle bunun içinde şeyi var.
Evet, taş değirmenler yaparsınız.
Tepsisi de içindedir bunun. Gördün mü? Tepsi de içinde.
Tepsi de içinde.
Evet. Kapağı da böyle.
Ya su kuyuları yaptınız. Galiba çocukluğunuzda özlediğiniz, hatırladığınız ama şimdi çok görmeye e, alışmadığımız şeylerin hemen hemen hepsini yaparsınız.
Evet. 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 Bak bunlar da mesela kuyu. Lengerine beraber su çekirdik kuyulardan biz. Onu yaptım. Böyle şey istek üzerine böyle büyük bordanlar yaparım. Veririm belediyelere, şeylere, isteyene, meraklı olana. Ama genelde bunları satarız biz şimdi. Şimdi insanların gücüne göre. İnsanların gücü yok. Ne alsın bunu mesela, bunu mesela ben bir günde yaparım. Bir günde ben onlara bir buçuk milyar yaparım ve insanlar onu pahalı görür gene. Ama düşüneceğim bugün gündelik iki, iki milyardır. Ben bir buçuk milyara satarım onu.
Elinizdeki buhurdanlık gibi. Siz çocukken de böyle buhurdanlıklar vardı.
Evet.
Öyle buhurlarlardı sizi.
Vardı ama renkleri değişiydi onların. Öyle kırmızı şeyden, keremit şey renklerindeydi.
Peki ne zaman buhurlardı siz anneniz? Bayramda, her gün.
Allah'ın hikmetinde boğulardı. Biz çocuğuduk, bilmez nasıl bu neydi ama bu tarafa geldik, alıştık. Bilir. Bilir ki mesela bunu gözden, nazardan, kazadan korunun.
Taş ustalığına heves eden, sizi izledikten sonra merak salan gençler olursa, onlar da bunu hobi edinmek isterse ne yapsınlar?
Gelsin yanıma. Gelsinler benim yanıma. Mustafa Zaman'ın bir atölyesine gelsinler, ödeyim.
Mustafa Zaman'ı bulsunlar Zümrütköy'de, öyle desin kendilerine.
Evet, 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 evet. Bak mesela bunlar taş, taş devrindeki arabalar. Taş devrindeki arabalar bunlar. Yani eski tarihe kaçan çok. Bunlara mesela diyeyim, şimdiki alın konu sündürmeye, eken içine şey kantüs. Kantüs çok su istemez. Gerek gerek pestiyle kon, gerek toprak bunun içine, gerek eken. Şimdi bunlara bilin çok toz çıkar içinden ve bunları ben ilaçladım.
Boyarsınız.
Yani bu orada var, bak orada bidonların içinde var beyaz su. Batırdım, çıkarttım, cam, cam bildiğin cam halini alır. Sağlamlaş, hem sağlamlaşır da.
Benim anladığım Mustafa Bey, siz on iki yaşından beri hiç durmadınız.
Hiç durmadım.
Bir gün bile oturmadınız.
Hiç, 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 hiç.
Merak. Her şey meraktan bit.
altmış beş yıldır işlersiniz.
Evet.
Evet.
yetmiş yedi yaşındayım şimdi. Hala daha iş yap- bu, bu işi yaparım. Daha yapacağım. Yap daha gözlerim gördükçe sonra yapacağım.
Bunu yaparken zannederim birazcık da böyle mutlu olursunuz, huzur bulursunuz.
Huzur bulurum. Çok huzur bulurum. Yemek bile istemem, istemem yemek o kadar, o kadar bir hale gelirim. Yani. Merak hep, meraktan. Yani en, en çok da zevk aldığım nedir? Yaparım yaparım da bitirince da korum kasalara gelin daha da zevk alırım. Bitmişini görürüm.
Festivallere gittiğinizde ya da insanlar ilk defa gördüklerinde nasıl tepki verirler?
Vallahi insanlar çok tepki görür. Ha, bu şeyi dedi ilk defa görürük biz dedi. Yani al, alırlar.
Zannederim böyle çok hafif olması da dikkatlerini çeker.
Evet, şimdi bazısı görür böyle der. Aman da ağır bir şeydi. Yok buyurun buyurun derim. Tutun da ona göre karar verin. Tutarlar hayal, hayal edemezler. Yine o kadar, o kadar hafif olduğunu inanamazlar.
Evet. Evet, değil mi?
Ve bu değil mi? Benim bu suda batmaz. Suyun içine gelip batmaz.
Hatta böyle gösterelim. Böyle iki parmağımızdan tutabileceğimiz kadar hafif.
Evet. Hepsini tutsan ne olacak? Yani hafif.
Evet, çok yufka.
He.
Peki gelecekle ilgili, bu işle ilgili nasıl hayal kuran Mustafa Bey? Ne hayal eder?
Yani hiçbir hayalim yok. Yani merak ederim. Model model yaparım. İşte panayırlara giderim. Bir zevk alırım. Ama en zorluk çektiğim panayırlarda bazı yerde çok para alırlar bize. Yani istat parası gider mesela üç saat, dört saat, yarım gün bir milyar, iki milyar para isterler bizden. Yahu dedik biz kültürdür bu. İşte bazı yerde der bize ki kültürdür. Kültürden para almayız. E, Birçok yerde alırlar, birçok yerde almazlar. Tek, tek zorluğumuz budur bu işte.
Anladım. Dolu dolu yaşadığınız o yetmiş yedi yılın içine bir sürü emek, bir sürü anı, bir sürü şey sığdırdınız.
Felaket. Evet.
Ee, o mücahitlik yıllarınıza dair sormak isterim. Limasol'dan buraya geliş kısmınız. Nasıl geldiniz?
Yani Limasol'dan buraya, Limasol'da kalırken biz Polemikya köyünde arsa aldıydık. Ev yapacaktık hesapta. Bu harp çıkmasa yapacaktık tabii. Bu harp çıkınca biz bulduk bir yolunu gittik şeye, Piskobu kampına dediler. Ondan, ondan kaçtık gittik Ceyhan'a. Uçağa geldi şeye, uçaklar geldi şeye, Avrupa.
Türkiye'ye.
Aldı bizi gittik şeye, Ceyhan'a. Ceyhan'da on bir gün kaldık. on bir gün kaldıktan sonra geldik şeye, bize Lefkoşa'ya bir koğuşa koydular. Bizim bundaki hükümet ne adına sordu. Geldi bir tane idareci. Dedi bize gidin Güzelyurt tarafına. Bir ev bulun girin içine.
E geçtik Omora'ya gittik. O birine soran, bu ev kimindir? Bu ev benimdir. Bu ev kardeşimindir. Bu ev yeğenimindir. Ortada kaldık. O zaman da o taraftan getirdik bir üç yüz lira Kıbrıs parası. O aradaki ev bulacak, yatıracak, o parayı yedik, bitirdik, silindik. Aynen, aynen olduk. Hiçbir yardım görmedik birinden. Ondan sonra işte işlerdim, giderdim Lefkoşa'ya boya iş yapardım. Giderdim Tekin'e giderdim, boya iş yapardım. Ondan kurtardık şeyimizi.
Alnınızın teriyle çalıştınız, kazandınız ve yaptınız.
Evet, hep alnımız teriyle, hiç anamdan babamdan bir şey görmedim. Anam ben, babam ben sekiz yaşındayken öldü. Anam da var on sene öldü. Ben anamdan babamdan hiçbir şey görmedim.
Zannederim sen görmedin ama çocuklarına bir şey yapmak için çok çaba sarf ettin.
Çocuklarıma çok çok yardım ederim. Hala daha yardım ederim.
altmış beş yıldır her gün uyandığında güne işe başlayan, altmış beş yıldır sürekli bir şey üreten, çalışan bir e, kişi olarak gençlere ne tavsiye eden Mustafa Bey?
Yani gençlere tavsiye ederim, işlesinler, oturmasınlar, yatmasınlar, kalsınlar evde bütün gün. İlla bir iş yapsınlar, kendilerini kurtarsınlar.
Bak sen emekli oldun, daha bir şeyden uğraşın.
Bu, bu babalar, babalarından, analarından beklemesin bir şey. En ayıp, en ayıp bir şeydir otur, oturup da babasından, anasından bekleyen bir şey. Ama şimdiki nedir? Şimdiki çağımızın çocukları hep anadan babadan bekliyorlar. Halbuki bu zamanda sen babanın yaşlıysa, altmış yetmiş yaşındaysan sen babana yardım edeceksin. Yoksa sana baban yardım edecek.
Peki şimdi bir sabah uyandığında bir gününü nasıl geçirin? Hemen hemen hep buradasın.
Şimdi ben şimdi ben şimdi ben gece yattığımda da vururum uyumam. Planlarım ertesi gün, gün gündüzün ne iş yapacağım, ne planımı çıkarırım kafamdan. Ha, ha ne iş yapacağımı ona göre ona göre günü başlarım.
Akşamdan planı kuran. Sabah kahvaltıyı yaparkenden gelin atölyeye yoksa?
Sabah kahvaltı yaparken ben gelirim atölyede işlerim. E, belli saatimi falan derim, bu kadar saat işleyeceğim atölyede, dört saat beş saat. Ondan sonra gideceğim bahçede uğraşacağım.
Ama gördüm çok güzel bir bahçem var, hem tavucuklar da var içinde.
Ondan sonra giderim zeytinleri, zeytinlere bakarım. Havalıyı temizlerim, çayırını temizlerim. Yani ben hiç durmak yok bende.
Uzun yıllar sağlıktan hiç böyle durmadan işlemeye devam edesin.
Evet, evet. Hala yani merakım var, yapabilirim, güçteyim.
Eski yıllara baktığında en çok neyi özlen Mustafa Bey?
En çok gençliği <laughs> öldürürüm. Gençliği gitti.
Hiç hissettiniz mi? Toprağın sessizliğini, rüzgarın esintisini, sonbaharda düşen ilk yağmur damlasını. Hiç hayal